Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ODDMAR oynuyoruz. Az önce birinci bölümü çektim. Ama kayıt hata verdiği için olmadı. Kayıt durduruldu diyor. Geri bildirim verdim ben de ona. İnşallah şimdi durmaz. Zaten öğreticiydi birinci bölümü. O yüzden iyi oldu. ODDMAR ya. Çok boş konuşmuş oldum. Çok şey söyledim ya, boş değil. Övdüm işte. Güzel oyun diye. Çünkü güzel oyun. Çizgi film gibi. Ya, animasyon var. Arada animasyon var. Öleceğim. Bir canımız kaldı. Arada animasyon var. Buna vurabiliyor. Aa, elma verdi. Aa, ekrana yapıştı Nuri. Kır kır kır. Aha, burada şey var mı? Tamam, yokmuş. Şunu alacağım. Bak. Aa. Uy, gidiyor. Hiç düşmeden çıkmaya çalışacağım. Aa. Aman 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 aman. Aa, herhangi bir kutuyu kırabiliyoruz. Çık şunu artık. Konuş artık. Hop. Şunu görmemiştim, iyi oldu. Bunu alabiliyoruz mu? Gel. Ben bunu spamlı var ya. Oğlum. O kim lan? Dur, oraya gitme. Para unuttum. Heh. Arkada bir şey var. Diyecektim. Kaç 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 kaç. Lan boşluktan nasıl geçti? Kaç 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 kaç. Boşluktan nasıl geçti ya? Kaç ODDMAR kaç. Lan dur şurada. Hadi enayi.
Oh. Ben niye illa üstüne çıkıyorum ki? Ya illa üstüne çıkmak zorundaymış. Uy! Yanlışlıkla süper bir şey yaptım. Bunu da kıralım arkadaşlar. No, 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 no. Aa, şeyleri de vurabiliyor. Şeyleri de. Ölün lan. Üste çıkacağım. Dur. Bir şey yapmış ya. I, O, I, O, A, I, A, I. Yat aşağı. Yat aşağı. En baştan başlatma. Gel buraya. Lütfen bunu da illa üstüne çıkmayalım. Ha, tamam. Çıkmamıza gerek yokmuş. Bu iyi oldu. Ama arada işe yarıyor çıkmakta. Nasıl geçeceğiz? Oo, oğlum çok güzel lan. Kalkanımızı gemi gibi kullanıyoruz. Kayık gibi. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Ya videodan izledim. Ya bu atlayınca ine de biliyordu kıpızlık. O gelmedi hala herhalde. Buna vurabiliyoruz mu? Yok, vuramıyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Aman. Aha elma. Ay canım fullmüş. Oh. Top gibi zıplıyor orada, güzel olmuş. Şöyle de. Arkadaşlar her bir şey 4 bölüm. Ya neydi? Boş ver, her bir kıtası mı ne diyeyim artık. Her bir şeyi bir bölüm işte, anladınız siz. Aa. Tam bir Viking oyunu yapmışlar ya. Hadi. Ha, gitmiyor. Aman. Hadi bir şey varsın. Yok.
Ya Resulallah. Aa, bitti. Bitirdik. İkinci bölümü de bitirdik. Hemen ilerleyelim. Sıralama var. Bir dakika, ben oynamadım. Bir dakika. Sıralama neyin üzerine? Ha, tamam ya, bağlayayım tamam. Durun arkadaşlar. Bu aslında çok kısa sürüyordu da bu uzun sürdü niyeyse. He illa tablet yanıyor ki. Hızlı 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 hızlı. 5 bölüm ya, 4 bölüm olmaz. Ne boş yaptım. Şunu lan. Heh. He arkadaşlar. Bak böyle. Zıplıyorum bak. Çok iyi. Boom. Watch out, watch out, watch out. Oha. Ne var? Boka şaşırma hayat. Her boka şaşırıyorum. Yukarıda bir şey var. Hoppala, şunları da aldık, mükemmel. Kayıt. Tamam, devam. Alalım şunu da. Gel lan buraya. Gizli bölme var mı? Yok. Aa. Bir şey oldu. Boss mu gelecek lan? Ha. Al sana gizli bölme. Aa. Dur. Lan! Oğlum. Tövbe tövbe. Allah.
Oğlum. Oğlum. Adam oğlum. Para çıkart lan. Mimikler çok iyi ya ODDMAR'ın. Şu parayı sinir oldum. O parayı alacağım. Lan nereye geldim? Para. Şunu da alalım. Hop. Ya bu checkpoint. Aa, bir şey var lan orada. Bir şey var orada. Of, ölüyordum arkadaşlar. Uy. Lan. Lan öldüm. Tam checkpoint yakındaydı. Lan yine paraları almak zorunda kaldım arkadaşlar. Hoppala. Hoppala. Burada bir şey var. Bu neydi burada? Burada bir şey var. Lan girdi lan bize. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Arkada şeytani ODDMAR var. Ne oldu anlamadım ya. Kendimiz mi hareket ediyoruz acaba? Lan devam et. Koş koş geliyorlar. Lan ayin yapıyorlar. Hop, süper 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 süper. Ah ah ah. Baba baba baba. Hop hop hop. Aa. Uy melek. Melek geldi, melek melek. Boş bir şeymiş. Bize ünvan mı verdi, ne verdi? Bir şey verdi bize. Arkadaşlar full ODDMAR'dan konuşmuyorum. ODDMAR oyuncu ama Brawl Stars'ta yeni Colette kostümü onun Şeyini çekeyim mi? Colette'nin kostümü. Nasıl çıkacağım ben buraya? Heh. Ay. Lan basma lan. Üf, yoruldum ya. Lan. Lan lan lan, altta yer yokmuş. İlla çıkacağız diyorsan. Allah. Arkadaşlar yine geldim çünkü çok uzun sürecekti. Ya abartmayalım. O duvardan sekelim. Lan canımız gitti. Hoppala. Aa, kesin bir şey var burada. Oraya. Ne oldu? Aa, tamamladık. Bitsin artık. Yani bölüm bitsin. Dön dön bitti. Evet bitti. Arkada bir tane şerefsiz var. Arkadaşlar burada bir bitirelim bence. Yeni bölüm için 2 like gelirse yeni bölüm gelecek ODDMAR'ın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.